Biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Serie A'yı tanıtma videosu ile karşınızdayım. Açıkçası ikonu beni çok şaşırttı. Ben ikonda SNT falan beklerken gitti bize getirdiği sol bek Zambrotta oldu. Zambrotta hatırladığım kadarıyla Milan'ın sol bekiydi ve hep birlikte inceleyeceğiz. Kartların hepsine bakacağız. Sizler kartları nasıl buldunuz? Tatmin edici mi değil mi? Hep birlikte hepsini sizlere açıklayacağım. Ama öncesinde arkadaşlar ben takas kısmına gideceğim. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Dünkü video biraz izlenmeler açısından biraz düşüktü. 5,5 dakika falan ortalamayla da izlenmişti ama ben bu videoya güzel bir destek beklediğimi ifade edeyim. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi lütfen ama lütfen esirgemeyiniz. Hemen Serie A oyuncularını güzel bir şekilde ben kadroma dahil edeyim arkadaşlar ve takaslarımı güzel bir şekilde gerçekleştireyim. Bakayım ilk takastan çıkaracağımız oyuncu kim? Onayla diyorum. 89 artı ilk oyuncumuz. Biraz geç başladım açıkçası videoyu ama gene de başlayalım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl başlayacağız. Sonra oyuncu tanıtımına geçeceğiz. Videolara dediğim gibi destek olursunuz. Like atarsanız gerçekten ama gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abi yeni bir modem getirdim. Nerede lan, gözükmüyor. Ha abi sürekli gidiyor interneti ya. Ben anlamadım ki, benim şansım yok. Bence 91 gelecek. İtalya MDO 89. Milan 90 geldi. Tonali geldi. Şu anki değeri çok yüksek ama zaten Tonali'nin gideceğini ben zannetmiyorum bu arada. İlk başta şuralara bir bakayım. Oo varmış daha. Tamam var. Birkaç tane daha oyuncum da var. Onları kalsın. Kalılı. Para etse de etmese de iki tane takasımı gerçekleştirebilmenin mutluluğunu şimdi yaşayacağım abi. İkincisi kim geliyor yedeklerde? Szczesny var, Vlahovic var, Brozovic var, Martinez var, Barella. Ya bildiğin 4 tane Inter'li. 4 Inter'li. Bakalım bir tanesi daha gelecek mi? Hadi bakalım takas dedik. İkinci takas. Umarım iyi bir oyuncu getirtebiliriz buradan. Hadi bakalım. Getirtirse güzel olur. Ondan sonra gideceğiz abi. Oyuncu tanıtımına ve topluluktaki biraz puanlarımızı harcayacağız. Serie A Team 7'ye gittik. Bakalım bu sefer yüksek genli bir oyuncu verebilecek mi? İtalya gene MO galiba iyi verdi. Evet Inter'inkiler iyiydi. 92 Barella. Çok iyi. Ya satılmaz belki ama yine de iyi verdi. Bundan sonra artık arkadaşlar ilerleyemeyeceğim maalesef. Oo, satabileceğim oyuncular varsa satayım abi. Onları da ilk başta size tanıtımını yapayım abi. Şimdi bakalım mağazada gelen etkinlik oyuncumuz kimmiş? Ona bakalım. Gel abi gel. Tabii internet kasmazsa. Ya yemin ederim arkadaşlar o kadar şanssızım ki. Yani hangi interneti getirsem, hangi modemi getirsem bu bende problem yaratıyor. Ve gelen oyuncuya bakıyorum. Nesta'yı getirmişler. CB98'lik Nesta. Stopere de ihtiyacım var. Abi defans boostuyla gelmiş. Bu arada çıkacağını bilseydim gene şansımı denerdim de. O yüzden hiç şansımı falan hiç kullanmayacağım abi. Hiç kullanmayacağım. Çünkü Nesta'nın gelme ihtimali biraz çok da mümkün değilmiş gibi gözüküyor. Ben hemen abi gideceğim. Şurada oyuncuları tanıtacağım. Şunları aldık abi.
Şunları aldık. Ondan sonra bakalım. Ben sol bek, yeni sol bekimi buldum abi. Theo Hernandez'i alacağım. Allah nasip ederse sizler de göreceksiniz. Boost'u Zanetti'ninkiyle aynı. Ve yeni sol bekim gerçekten çok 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 güzel olacak. Sizler de ilerleyeceğiniz oyuncuyu falan yazın. Gerçekten ama gerçekten merak ediyorum. Hangi oyuncu alacaksınız? Kartları beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Hepsini tek tek yazarsanız iyi olur da. Şu internet abi ben anlamadım ki. Kafayı yedirtecek bana yemin ederim. Şöyle bir şey yapayım abi. Kablosu açtım. Bakalım kablosuz da geldi gibi ya. Tamam abi. Şu mağazadakini açayım. Heh, tamam. İnternet biraz daha kaliteli olsun abi. Yoksa burada kriz geçiririm ben. Tabi oyunda da bir ne derler abi, droplama mı derler, bir şey derler. O yok değil. Ama genel anlamda arkadaşlar benim internet bugün bayağı kötü. Hiç de böyle tatmin etmiyor. Şimdi gelelim abi etkinliği tanıtalım. Biraz çok konuştum. 4 dakika falan oldu. Videoya sonunda girişimizi yapabiliriz. Team of the Season'a gideyim abi. Ana kısımdan başlayalım. Neredesin? Serie A Team. Buradasın abi. Şimdi Kaka Leite arkadaşlar. Kaka Leite bizim neredeyse garanti alabileceğimiz bir oyuncu. Kontra boost'u ile gelmiş. 95 hızı, becerisi 5, zayıfa 4. Çok güzel gelmiş. Keşke yani Zambrotta yerine bu gelseydi. Zambrotta'ya baktığımız zaman dengeli boost'u ile gelmiş ki. Dengeli galiba defansta da vardı. 5 abi müthiş. İki ayağının 5 olması çok iyi. Orta ofansif çalışma olması <laughs> yüksek. Çok iyi. Rulet yapıyor. Hızlanmasına abi Zambrotta'ya bakar mısın? Bu arada Zambrotta şeyinmiş. Juventus'unmuş. Buradan bir şansımı deneyeyim. Belki buradan iyi bir şey gelir. Bazen 70'likten iyi paketler çıkmıyor değil. Bir şansımı deneyeceğim. Yok, vermedi. Farklı oyuncu verdi. Devam edelim abi. Şunları harcayalım. Etkinlik oyuncularımıza bakalım. Zaten bunları harcayıp etkinlik oyuncularına dikkat edeceğiz. Bakalım sizin gözünüze ilişen kim? 96'lık oyuncu alabilirsem Zambrotta, Theo Hernandez'e çok güzel olur. Stopere de bir oyuncu alıyorum. Orta alana da 3 oyuncu aldığım zaman benim kumarım bitiyor arkadaşlar. Gerçekten artık ondan sonra biraz daha rahat edeceğimi söyleyeyim. Çünkü kadromun 118 gene falan yaklaşacağını söyleyebilirim. Aynı boost'a gelmesi beni çok mutlu etti. Dengeli boost'unu görmüştüm sanki 92'lik kartında. Dedim acaba gene dengeli mi gelir ama gerçekten iyi. Theo Hernandez'i sanki benim için getirmiş gibi bir şey oldu. 96'lık kartına umarım erişim sağlayabilirim. Onun dışında da söyleyecek çok fazla bir şey yok. Diğer kartlara da bakacağız. Bakalım diğer kartlarımız nasıl olacak. Hadi buradan bir tane yola götür bizi ya. Yola götür bizi. Serie A tüm ödülünü verdik ki yok gitmedi. İngilizceyi verdi. Evet, gene aynı ligde vermiş olması biraz daha mutluluk vericiydi diyebilirim. Serie A Team ödül 8.
İlerleriz abi, sıkıntı yok. Şimdi gelelim ilk başta 94'lük oyuncularla. Hakan Çalhanoğlu MO ile gelmiş. Becerisi 4. Zayıf ayak kullanımı gayet iyi. Görüş boost'u ile gelmiş 94. Yani bedava alabilecekleri için güzel bir kart. İkisi ofansif ve defansif orta orta. Sağ bek Cuadrado'ya geldiğimiz zaman 102 hızla gelmiş. Becerisi <laughs> 5 Cuadrado'nun. Gerçekten nadir becerisi 5 olan beklerden bir tanesi. Dengeli boost'u ile gelmiş. Fena bir kart olarak gözükmüyor. Bitiriciliği de gayet güzel bir beke göre. Ben bu kartı da beğendim. Söyleyebilirim. Skriniar müdahale boost'uyla gelmiş. Abi bir şey söyleyeceğim. Ya Skriniar da çok güzel. 95'lik Lucas Verissimo'm da var. Ya müdahale boost'u için ben açıkçası orada kullanabilirim ya. 93 hızı var. Fena bir oyuncu değil. Açıkçası yani bu Serie A bana yarayacakmış gibi duruyor. Milinkovic Savic uzun pasla gelmiş. 95-85 hızı var. 2 ayağı 5. Becerisi 4. Uzun pasta şey yerine kullanabileceğim bir kart. Burada benim ikonum vardı. Gerrard yerine. Sol kanat Rafael Leao top kontrolü 96 gen olarak gelmiş. 110 hızı var. Şutu 100. Leao'ya bakar mısın? Abi bu Serie A benim buslu oyuncularımdan gelmiş. Çok iyi. Yani neredeyse bir Serie A oluşturabilirim ama benim gözdem tabii ki de Theo Hernandez. Becerisi 3 ama olsun. Beceri benim için çok kıymetli değil sol bekte. Gerçekten çok çok güzel. 109 hızı var ve muhtemelen Cancelo'nun yerine alacağım oyuncum Theo Hernandez olacaktır. Serie A'dan alacağım oyuncu. Koulibaly'ye gelelim. Markaj boostuyla gelmiş. 97 hızlanması var. Fiziksel özellikleri çok çok iyi. Markaj boost'u kullananlar için harika bir stoper kartı diyebilirim ve MF buradaki belki en düşük kalibredeki oyuncu diyebilirim. MF boostuyla gelmesi. Sürekli bir Dybala'yı MF getiriyorlar. Bilmiyorum abi yani çünkü öyle gizli forvet kendisi. Bu biraz açıkçası can sıkıyor. Yani Dybala kullanacaklar için veya işte o MF'li sistemi kullananlar için güzel bir kart ama onun dışında da çok da bir şey diyemem. Sürat boostuyla gelen Domenico Berardi çok eleştirildi. Berardi neden 98 ama Sassuolo'daki bu sezon performansına açıkçası biraz bakmak isterdim de neyse bilgisayardan bakmayayım abi, çok zamanımızı almasın. 102 hızla gelmiş, şutu 106, çeviklik 111. Fena bir kart olarak da açıkçası Domenico Berardi gözükmüyor ama sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ve hedef oyuncu boostuyla gelen Ciro Immobile becerisi 3, çok kullanılacağını zannetmiyorum ve hatta ben Immobile'ye gideceklerini zannetmiyorum ama Zambrotta öyle özelliklerle gelmiş ki belki Zambrotta için gidebilen olur ve Maignan top hakimiyeti. Maignan'a bakar mısın? Benim kalecim de top hakimiyeti. Yani Serie A Ayaz Game tr 2 için gelmiş abi. O derece tüm boostlar benim oyunculardan, bu beni çok mutlu ediyor. Bilemiyorum abi. Bayağı mutluluk verdi açıkçası. İlerleyebileceğim çok nokta var. Gidebileceğim gerçekten ama gerçekten çok nokta var. Şu birebir etkinliklerimizi oynayalım. Burada bileti almaya da çok az kaldı. Buradaki biletimi de alacağım abi. Tüm Tots FIFA biletlerinin hepsini almış idim. Burada da alayım abi. Burada işime yarayacak. Bakalım burada nerelere kadar ilerleyebileceğiz. Hiçbir etkinliği kaçırmamaya çalışacağım ki bana katkı sunsun abim benim.
Bana katkı sunsun. Hadi bakalım. Güzel bir gol attık. Bu etkinliği tamamlayalım. Takasta alabileceğim daha farklı oyuncu varsa onları da şimdi alayım ve elimdeki oyuncuları da satayım. Hatta ben direkt öyle mi yapsam, ne yapsam ya? Şu Tots biletleri de 42 bine ulaştırdık abi. Hadi bakalım, çok fazla yolumuz kalmadı ya. Şu Tots biletleriyle ilgili gerçekten çok ama çok çok az yolumuz kaldı. Onları da tamamlarsak biz asıl hedefimize, gayemize ulaşmış bulunmakta olacağız inşallah. Gelelim abi pazar kısmından satın alacağım oyuncular vardı ve satacağım oyuncular var. Hemen oyuncularım kısmından şurayı ligi Serie A yaptığım zaman satabileceğim oyuncular mesela senle başlayacağım ama muhtemelen abi çok fazla var zaten şu an piyasa dolu. Aynen. Aslında satmasam da olur ama 7 milyon 470'den koyalım bakalım. Bir tane oyuncu direkt aldım. Bakayım. Of, Luca Hernandez'e bakar mısın abi? Çok artacak ya. Çok ama çok artacak. Ben kaçtan teklif verdim? 49 milyon 800 binden 53 kişi istiyor abi. Çünkü 96'lık oyuncular yükselir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Biraz pahalıya mı geldi, neye geldi ama şurada satılığa koyacağım başka oyuncu var mı? Niye yok? Bir şey tek mi? Bir dakika. İki tane oyuncu gelmedi mi bana? Geldi. İlginç, Tonali var. Ha, unuttum. Tonali de satılmaz abi. Çok fazla çıkıyor çünkü. 2 milyon 480 binden seni de koyayım abi. Dediğim gibi Luca Hernandez'i çok alacağımı zannetmiyorum ama şansa mansa düşer diye tahmin ettik ama düşmedi. Federico sen git abim. Seninle işim yok. Yok abi ya, çok zor. 53 kişi istiyordu. Bu yani mümkün değil. Mümkün değil. Devam abi. Şöyle devam edelim. Hadi bakalım. Şimdiden almak iyi mi? İyi değildir tabii ki ama Luca Hernandez'e gidip direkt satılığa koyacaklar da olabilir. Alabilir mi o da bilmiyorum. Takas kısmına gidelim. Son takasımızı yapalım. Şuraya. Insigne'yi de alabilirim bu arada ya. Meo Barella gel. Şunlar da gitsin. 10 tane tamamlanmış oldu. Ögeler. Bunlar da Golden Eagle'lar. Tamamdır abim. Nice. 3'te 3 abi. 3'ünü de tamamladık. 89 vermişti galiba. Hayır, 90 vermişti. 92 vermişti. Bu da 93 gerisi İtalya. İtalya gene şey geldi. Meo geldi. O Roma geldi. Roma'da düşüktü. Ha, Pellegrini çok da düşük değilmiş. Şimdi SLO pozisyonu buraya geldiğim zaman Insigne alınır mı? Alınır. Güzel kart. SLO ve SLO düşünenler için fena bir kart olmadığını söyleyeyim. Bunu da pazara koyayım. Yanlışlıkla satılır mı atılır. Bu arada tekrardan ya Theo Hernandez zaten alabileceğim ya. Çok da yani o parayı belki farklı şekilde kullanabilirim abi. Etkinlik sonunda paraya da ihtiyacım yok değil. Hemen şuradan geleni de satmaya çalışayım. Çok satılmaz bunlar ama 89 çıkaracağımıza 90, 91, 92 çıkartmak açıkçası iyi olmadı değil. 4 milyon 980 binden koyduk. Bunu sık sık kontrol edip arkadaşlar bunları en erken şekilde satmaya çalışacağım. Şimdi gelelim abi oyuncularıma, satılabilen var mı? Şu an 136'dan 206 tane var abi. Millet bayağı stokluyor ya. Öyle böyle değil.
Şu elimdekileri bari satayım. Lan ne ara bu kadar oyuncu nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Anlamıyorum ya, bunlar biriktirilmiş mi, ne olmuş? Baksana abi, Golden ve Sportiello var mı? Yani bu bile var yani, ilginç. Hayret ediyorum arkadaşlar, çok ilginç gerçekten. Yani tuhafıma da gitmiyor değil açıkçası. 85'lik oyuncular belki para eder diye düşünüyorum. Mesela Rabiot. Yani 177'den koyalım abi. Çünkü bunlarla artık çok işinde olmayacak ama. Neyse. Arkadaşlar bende durumlar bu şekildeydi. Sizde durumlar ne? Sizde artık bunu da açıklarsanız gerçekten çok güzel olur. Etkinliği beğendim. Etkinlik çok hoşuma gitti. Alabileceğim çok fazla oyuncu var. Skriniar'ı alabilirim. Aynı zamanda benim Luka Hernandez'i alabilirim. Yani fena bir şekilde gitmeyeceğimi ifade edeyim. Beni tatmin etti. Umarım sizleri de tatmin eder. Burada koşullar neymiş? En az 4 tane Serie A oyuncusu diyor ama bunu hayli hayli yaparız ve buradan da güzel bir şekilde bundan sonuç alacağımı düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bana destek oluyorsunuz. Yapacak çok fazla bir şey yok. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.